And you? Me what? What do you think? Oh, I don't think. Why not? Don't you want to know how it happened? Believe it or not, I'm almost becoming curious too.
Sahile inelim mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Yürüyelim hadi. Ne olur.
Bu saatte mi?
Hadi ne olur.
Kıyafetime bak. Niye daha önce söylemedin? Peki tamam.
<laughs>
Bırakın ya, tamam mı? Ben giderim, ben giderim. Tamam. İsa, ağlar sabah hazır olsun, tamam mı? Hadi. Sen daha balıkçı olamadın oğlum, tamam mı? Olamadın.
Gelsene abi. Ölesiye içiyor. Derdi şurasında. Adadan bir Rum kızına aşıkmış, öyle derler. Ona sorarsan her hafta gider yanına. Batıyor.
Gidiyordur belki de.
Nereye gidiyor be abi? Devriyeler delik deşik eder adamı.
Baban görevdeydi. Aniden sancılandım. Hiç beklemiyorduk, erkendi. Yoksa yalnız kalmazdım. Zor yetiştim telefona. Kendime geldiğimde babanın kucağındaydım. Niye anlattırıyorsun şimdi bunları? Sermin, benden bir şey gizlemiyorsun değil mi? Sen bugün neredeydin?
Yürüdüm dedim ya anne. Karakaya'ya.
Ta oraya kadar, tek başına.
Evet anne, tek başıma. Nasılsın? Rahatladın mı biraz?
Daha iyiyim. Sadık Reis'in dediği çıkıyor. Kalabalık fena bu yıl.
Havalardandır. Ben de vücudumda bir tuhaflık hissediyorum. Korkumdan denize bile giremiyorum.
Denizden de bıkıyor insan. Bu yıl sıkılıyorum. Hiç canım istemiyor. Yaşlanıyor muyuz nedir?
O nasıl söz efendim? Ben size bakınca diyorum ki yaşlanmak herhalde bize mahsus.
Buranın en delikanlı insanı sizsiniz Enis amca.
Görüyor musunuz?
Ben biraz yürüyorum.
Birini mi arıyordunuz?
<laughs> Evet.
Kimi?
Kendimi.
<laughs>
İzleniyor muyuz?
Benimle eğleniyorsun.
Bütün gün bekledim, gelmedin.
Yalan söyleyeyim mi?
Hayır. Gelmeyi istemiyordun demek.
Bilmiyorum. Denize girelim mi? Ne olur. Gelsene. <laughs> Sakın girme sen, öyle kal. Hadi ne duruyorsun? Buradan çok komik görünüyorsun. Daha bol bir pantolon seçemez miydin? Gelsene. Neredesin?
Sahi o kadar çirkin mi bunlar?
Karanlıkta fena görünmüyor.
Karanlıkta fena görünmüyor ha. Bana kızıyorsun.
Yo, niye kızayım?
Bilsem.
Bilsen bir şey değişir mi? Niye geldin buraya?
Neden soruyorsun?
Geldiğin günkü gibisin. Aynı elbise, aynı tavır. Denize bile girmiyorsun. Söyler misin, niye geldin öyleyse? Geç oldu.